Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Sizler için tekrardan ikili fallarımdan hazırladım. Ben ilk izleyenler için tekrardan baştan anlatayım. İki tane fincan kapattım. Bunlardan bir tanesini seçin. Kendiniz için olabilir, eşiniz, çocuklarınız, sevdiğiniz biri için. Bu hafta, bu ay ya da herhangi bir şey için niyet edin. Ben sırayla ikisine de bakacağım. Herkesin baktığı gibi içinde göstermeye çalışacağım. Bu tamamen enerjisel bir şey diye düşünüyorum. Hani birini çok düşünürüz, bir anda karşımıza çıkar ya da arar ya bizi. İşte enerjisel olarak kafanızdaki soru işaretleriyle ilgili şu anda bu videoyu izliyorsanız belki de sorunun cevabını çekmiş olabilirsiniz gibi düşünüyorum. İki tane fincanım var. Şu anda bakacağım ve kanalımda yüzlerce bu tarzda videolar var. Eğer girerseniz bunlardan bir tanesini de seçip izleyebilirsiniz. Kanalıma hala abone olmayanlar varsa abone olursanız ve beğen tuşuna basarak <laughs> videolarıma destek olabilirsiniz. Ben şimdi şöyle iki tane fincanım var. Bu kısmet olan, şöyle gözükebiliyor belki. Burada da nasip olan. Şimdi kısmet ve nasipten bir tanesini seçin. Ben sırayla ikisine de bakacağım. Şimdi bunlardan bir tanesini seçin. Ben kısmetten başlamak istiyorum. Şöyle nasip olan fincanımızı da yan tarafa koyuyorum. Kısmet olandan başlayalım. Bakalım bunu tutanlar için falımızda neler çıkacak. Şöyle yavaşça bir açalım. Sizler de bir görün. Şimdi bir kere içinizde bir sıkıntı. Yani şöyle artık kahve falı bakanlar, izleyenler bilir. Bir şey içinizde çok sıkıntı yaratmış ama bakın böyle bir ay doğmaya başlamış. Yani artık sıkıntılarınız ufak ufak açılacak ama böyle içinizde yaşadığınız ya çok büyük bir olay ya da bir sıkıntı atlatılmış ya da atlatılmak üzere. Ama yarım ay doğmaya başlamış. Artık içiniz rahatlayacak, ferahlayacak. Çok hareketli bir fal çıkmış. Şöyle bir bakayım neler var neler var. Şöyle hane kısmından başlayacağım. Şimdi hane kısmına bakınca bakın şurada bir insan var. Böyle hani kafası, bu kolu ve bu hani böyle kolları her yere böyle güçlenmiş, sanki pazı yapmış gibi kolları falan. Güçlenmiş bir insan var. Bir konuda hayat sizi çok fazla güçlendirmiş olabilir. Yani bazen zorluklar insanları güçlendirir. Bazen bir insan size destek olur. Hayatınıza yeni giren bir insan, yeni bir iş, herhangi bir şey sizi güçlendirebilir. Hani bazen olumsuz şeyler, bazen olumlu şeyler. Ben inanırım yani güçlendirir muhakkak. İşte çok büyük aşk acısı, işte çok büyük hani böyle yaşanmış bir olay. Gerçekten insanı sonrasında güçlendiriyor, farklılaştırıyor, değiştiriyor insanı. Bir konu sizi çok fazla güçlendirmiş, güçlüsünüz. Bundan sonra hayatta bakış açınız daha farklı olabilir. Hani geçmişteki siz ve şimdi daha güçlü bakan bir siz gibi, güçlü bir karakter şeklinde çıktınız sahnenin ortasında. Ve şurada ikili bir ilişki var. İlişkisel anlamda belki ikili ilişkileriniz, bu çocuğunuzla ilişkiniz olur, eşinizle, sevdiğiniz biriyle olabilir ama sanki ikili ilişkiyle ilgili bir şey niyet etmiş olabilirsiniz bu Fincanı tuttuğunuzda. Çok güzel bir sohbet, muhabbet var. Aklınızdaki kişi ile ilgili bu bir araya gelme durumu var. Eğer ki uzakta özlediğiniz biri ise bu kişi gelebilir. Bu insanla bir anda bir araya gelip sohbetiniz güzelleşebilir. Sorunlarınız varsa çözebilirsiniz. Çok güzel bir sohbet çıkmış burada. Belki de onun verdiği güç olacak size. Sizi güçlendirecek. Belki işte sorun yaşadığınız insanla sorunlarınız bitecek. Sonra kendinizi daha güçlü hissedebilirsiniz. Hayatınızda bir aşk arıyorsanız, istiyorsanız belki o aşka ulaşacaksınız ve o yüzden daha da güçleneceksiniz. Hani bu güçlü insanın altında çıkan iki kişi çıktı. Bu konuşma, sohbet size iyi gelecek. İnşallah da istediğiniz kişiyle aranız iyi olur ve mutlulukla yaşarsınız. Yani böyle gerçekten hani güçlenirsiniz. Şurada bağlantılı olduğu, yalnız bu iki kişiden birinin bağlantılı olduğu biri daha var burada. O bağını koparamıyor sanki. Belki geçmişte kalan bir ilişkisi, ailesinden biri. Yani bu ilişkide bağlantısı olacak, devam edecek sanki. Yani bu hani evlenmiş, boşanmış, çocuğu var. Hani böyle ya da işte bu kişinin bir arkadaşı var, bir şey var yani. Bu kişinin bir bağımlı olduğu, bağlı olduğu hayatında bir insan daha çıkmış sanki. Şimdi şöyle 2-3 parça şeklinde böyle haneye girecek sanki eşyalar var. Yani 3 parça halinde evinize para da gelebilir. Böyle parça parça. Ya da ev eşyası değiştirebilirsiniz bir şey. Çok büyük parçalar değil yani böyle belki bir ev bir araba değil ama böyle küçük küçük sizin hanenize doğru gelen şeyler var. Hediye de alabilirsiniz. Belki 3 tane hediye alacaksınız. Hiç düşünmediğiniz insanlardan hediyeler alabilirsiniz. Bu birliktelik belki söz, nişan olabilir. Belki bu bağlı olunan şey birliktelik ve arkasından bebek olacak. Belki bu bağlı olduğu kişi bebekle alakalıdır. Bir anda bebek girecek hayatınıza. Ve belki bebek hediyeleridir bunlar. Hani böyle bir şey olacak hayatınızda ve böyle hediyeler gelecek belki. Hani kişiye göre ve yaşadığı şeye göre de değişebilir. İnşallah en hayırlısı olsun hakkınızda. Şimdi bakın şurada bir insan var. Sanki bir karınca edasında çok çalışkan ve kaldırmış kolunu burada yatan birine bakın destek veriyor. Resmen elini uzatmış. Birinin bir rahatsızlığında, bir hastalığında çok büyük bir destek olacaksınız. Böyle karınca gibi etrafında dönüp ona destek oluyorsunuz, yardımcı oluyorsunuz. Bakın böyle karınca şeklinde çıkmış. Bu kişi kolunu uzatmış, bu yatan kişiye yardımcı oluyor. Yakınlarınızda bir rahatsızlığı olan bir insan varsa ona çok destek olacaksınız bir dönem. O da çok iyi gelecek bence. Hani böyle doğru zamanda insanlara yardımcı olmak kadar güzel bir şey yoktur. Doğru zamanda doğru adımlar atıldığında hep böyle ilişkiler doğru Daha iyiye gider. Hani bazen bizim de atamadığımız adımlar yüzünden ilişkiler bozulur aslında. Hani biz hep ilişkilerde karşı tarafı suçlarız ya, ama öyle değildir. Bu akrabalık, kardeşlik, arkadaşlık, anne baba, çocuk olabilir. Hani hiç fark etmez. Birinin hani bu hastalıklar her zaman bedenen değil, bazen psikolojik olarak da birinin çöktüğü anlamına gelebilir. Çok böyle hani yataklara yatacak kadar canını sıktığı, belki iflas edecek, belki işinden olup çok parasız kalacak, belki hani bu <laughs> kara baykuş gibi konuştum. Kötü kötü şeyler. Hayır böyle hani bir şeyler de bazen insana aşk acısı çekiyordur. Hani psikolojik olarak aşağı inmiştir o anda. Siz belki o dönem ona destek olacaksınız. O yüzden demek istedim ama inşallah hayatınızda tabii öyle geçiyor. Belki de grip olacak, nezle olacak. Belki korona olup geçecek, iyileşecek hani. Ama ona destek olacaksınız demek istedim böyle hani. Ve ona çok böyle karınca gibi vızır vızır iyi geleceksiniz o kişiye. Çok iyi geleceksiniz. Bakın sonra ayaklanmış bir insan var arkasında. Büyük ihtimalle ayaklanacak, güçlenecek ve sonra belki o insanla olan ilişkiniz ve bağınız güçlenebilir. İşte o yüzden diyorum ya, doğru yerde insanlara yardımcı olduğumuzda, yanlarında olduğumuzda o zaman onları kazanmış oluyoruz aslında. Hayatımızın geri kalanında onlar da bize daha sevgiyle, özveriyle yaklaşıyor, daha başka bir ilişki oluyor ve belki o yüzden bu kişiyle aranızdaki ilişkiniz daha da iyiye gidecekmiş gibi çıkmış. Bakalım burada, yani burada şöyle bir insan var sanki yan yatmış, böyle yüreğini eline almış. Hani bakın böyle bir insan yan duruyor, şöyle kolunu kaldırmış ve kalp var sanki. Birisi böyle yüreğini ortaya koyacak ilişkisinde. Yani size olan sevgisini, size olan aşkını, size olan ilgisini. Yani şimdi bu yalnız birisi için aşkı ilan olabilir. Hani birinin gelip size bir anda aşkını ilan ettiği, sevgisini, aşkını gösterdiği bir durum diyebiliriz ama hani böyle zaten sizin aşkla ilişkin bir şeyiniz yok şu anda. İstediğiniz bir durum yok ama belki birisi size sevginizi sunabilir. Yani hani ben sevgi, aşkı hep diyorum ya, yani tek taraflı bir aşk, karşı tarafa duyulan bir aşk yoktur. Evlada olan aşk, işe olan arkadaşlık, dostluk, hani Mevlana'daki gibi Yaradan'a olan aşk. Hani burada birisi belki size, arkadaşlarınızdan biri çok sevdiğini, hani yüreğinden sizi gerçekten çok sevdiğini hissettirecek, söyleyecek. Böyle birisi resmen size gelip böyle ya sen iyi ki hayatımdasın, iyi ki varsın, seni seviyorum, iyi ki gibi bir şey söyleyecek. Hani insanların birbirine seni seviyorum demesi çok zor bazen ama gibi. Ama zor değil aslında. Söylemek gerekiyor. Ya seviyorsanız kardeşinize de söyleyin, anne babanıza söyleyin, arkadaşlarınıza söyleyin. Çocuklarınıza çok çok söyleyin. Ben mesela çok tercih ediyorum. Çok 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 seviyorum. Çok sevdiğimde söylüyorum yani. Çok önemli bu. Birisinin böyle size sevgisini söyleyeceği bir durum çıkmış. Ama <laughs> bu çıkmışken siz de yapın. Yani çok sevdiğiniz biri varsa söyleyin bence.
Şimdi şöyle bir bakıyorum başka neler var. Şimdi şurada bir de dikkatimi çeken bir şey var. Böyle hani burada bir hamile kadın var sanki. Göbeği çıkmış ama kucağında bir çocuk daha var. Yani bu ikinci bebek haberi gibi gelebilir. Etrafınızda böyle bir çocuğu olan biri varsa ikinci çocuğun olduğunun haberini duyabilirsiniz. Zaten kucağında bir çocuğu varken ikinci haber gelecek sanki. Hani siz, çocuklarınız, torunlarınız, hani bilmiyorum, belki de yakın bir arkadaşınız olabilir. Birinin böyle ikinci bebek haberi var sanki şurada. İnşallah istenildiği gibi istediği zaman da sağlıkla dünyaya gelsin inşallah. Şimdi şurada böyle bakın 3 kişi çok böyle güzel bir ortamın içerisinde bulunacaksınız. Böyle 3 kişi de sanki böyle şık şık giyinmiş. Hani böyle biraz dik duruyorlar. Güzel, etrafı da aydınlık. 3 kişi bir araya gelip çok güzel bir sohbet edebilirsiniz. Çok güzel bir yere gidebilirsiniz. 3 kişi böyle bir hani bir plan yapabilirsiniz. Hani ya da hayallerinizi 3 kişi oturup konuşabilirsiniz. Çok güzel bir sohbet havasında konuşacaksınız sanki. Ve belki bu konuşma içerisinde böyle sizin vizyonunuz, hayata bakış açınız ya da yapmak istediğiniz şeylerle ilgili bir şey değişecek, size iyi gelecek. Çünkü arkasında da şöyle küçük bir ağaç gibi bir çiçek yeşermiş. Belki artık hayalinizle ilgili birilerinden destek alacaksınız. İşte belki size destek olacak iki kişidir bu. Bir geleceğinizle ilgili, eğitiminizle ilgili, yatırımınızla ilgili o kişiler size destek olacak. O konuşma, o sohbet size yarayacak. Sanki bir şeyi böyle filizlendirecek. Aşkınızla ilgili belki cesaret verecek ve gidip o aşkı ilan edeceksiniz. Belki zaten sizi isteyen biri varsa siz de ona karşılık vereceksiniz. Bu iş ve yatırımla ilgili bir şey yeşerteceksiniz gibi çıkmış. Yani inşallah hakkınızda en hayırlısı olur. Onların fikirlerini alacaksınız büyük ihtimalle o güzel sohbet, muhabbetin içerisinde. Hayatınızdaki bir şeyi yeşerteceksiniz. Size çok iyi gelecek. İnşallah yine dediğim gibi hayırlısı olsun. Bir şey yalnız çok fazla dert ediyorsunuz. Yani böyle zaten bir iç karamsarlığı çıktı ama karamsarlık hepsi dağılacak, aydınlık bir döneme gireceksiniz. Şimdi 1, 2, 3 kademeli bir işiniz var. Ya 3 hafta içerisinde ya 3 ay içerisinde ya da 3 kademe şeklinde olacak bir işiniz var. Böyle bir feraha kavuşacaksınız ama süresi var. Yani böyle miraslık bir yerden, davalık bir yerden ya da bir şey bekliyorsunuz ama böyle bir zamanı var gibi. 3 kademesi çıkmış ama sonrası aydınlık, ferah bir durum. İnşallah güzel haberler alırsınız. Bakalım başka. Yani burada başka bir şey göremedim ama tabağımıza da bir bakalım. Tabakta galiba biraz kurumuş çünkü biraz beklettim ben bunları az önce. Şöyle bir bakalım tabağımızda neler çıkacak.
Şimdi tabağımızda şöyle bir bakın kanguru gibi bir şey çıktı. Kanguru olması çok hızlı. Hani kangurular zıplar ya, aniden hayatınızla ilgili bir şey olacak. Böyle bir hızlı bir şey gerçekleşecek. Hızlı bir iş haberi alabilirsiniz. Aileden biriyle ilgili bir haber, hızlı böyle şaşıracağınız bir haber olacak. Yalnız iki kişi bir araya gelip çok önemli bir konuyu konuşacaksınız ama biraz böyle fıs fıs, hani böyle kulağınıza fısıldar gibi kimsenin duymasını istemediğiniz gizli bir konuşma yapacaksınız. İş yerinden bir arkadaşınız da olabilir, aileden bir konu olabilir. Böyle biraz gizli fısır fısır kimsenin duymasını istemediğiniz bir konuşmanın içerisinde yer alacakmışsınız gibi. Belki size bir sır verebilir. Belki onu saklamanız gerekebilir. Bir de şurada bakın çok bariz bir şekilde bir araba çıkmış. Araba şöyle iki şekilde yorumlanabilir. Araba almak istiyorsanız araba alabilirsiniz. Yani arabayla bir yolculuğa çıkabilirsiniz, uzun bir yola. Bir araba net bir şekilde çıkmış. İnşallah isteyenler için araba değişikliği yapabilirsiniz. İnşallah kazası belası da kullanabileceğiniz ya da gidebileceğiniz bir yol olur. Çok bariz bir şekilde araba çıkmış. Bir de şurada bir L harfi var böyle. Çok bariz bir L harfi. İsminde veya soy isminde L harfi olan biriyle ilgili. Belki de bu araba, arabanın önünde çıkmış. Gideceğiniz yolla ilgili olabilir. İşte yoldur, Berlin'dir mesela L harfi ya da işte isminle ilgili, belki arabanın markasıyla ilgili mi bilemedim ama bu arabayla bağlantılı gibi de geldi bana. L harfi ya da alacak kişinin ya da gezecek insanın isminde veya soy isminde L harfi olabilir. Soy isminde de olabilir. Böyle bir durum. İnşallah sizin için en hayırlısı olur. Bir de bakın şurada böyle büyük bir güç, hani böyle büyük bir boğanın bir şeyin üstüne binmiş giden bir insan var sanki. Hani böyle olduğunda da şey düşünüyorum ben, böyle bir boğanın gücün, yani güzel bir işe girebilirsiniz ama güçlü bir firmada, çok güzel bir konumda böyle hani ya da biriyle birlikte olursunuz ama çok güçlü bir insan bu. Hani böyle bir şeyle birlikte yol alacaksınız ama bir güç yanınızda olacak. Bir arkadaşınız ama çok güçlü, çevresi olabilir, karakteri çok güçlü olabilir, vizyonu çok geniştir, size artılar güç katabilir hayatınıza. Yani öylesine değil, sizi besleyecek bir iş, besleyecek bir arkadaşlık, besleyecek bir ilişki şeklinde bir şeyle yol alacaksınız hayatta. İnşallah en hayırlısı olur sizin için. Falımız da böyle, yani kısmeti seçenler için falımızda güzel şeyler çıktı. Olumlamalarla bitirelim. Çünkü hani neyle düşünüp kapatırsak olumsuz şeyler hayatta hep olur. Ama önemli olan olumluları değerlendirip elimizdekilerle yol almaktır. Hep güzel cümlelerle de bitirmeyi seviyorum. Rüya yorumları da çok önemlidir. Rüya yorumlarını da çok severim. Olumlu cümle kurun muhakkak ve olumlu cümle kurmayanlara kesinlikle de rüyalarınızı anlatmayın.
İnşallah gönlünüzden geçen her şey gerçek olsun. İkinciyi de nasibi seçenler için bakalım falımızda neler çıkmış. Şimdi nasibi seçenlerin dışarıya taşan böyle bir olayı olmuş. Artık böyle içinizde tutmadığınız, ailevi sırrınız, bir şeyinizi dışarıya ortaya vermiş olabilirsiniz. İçinizde tuttuğunuz bir sıkıntınızı dışarıya taşmış bir durum yaşanmış sanki. Bir şey canınızı sıkmışken artık ferahlamaya başlamış, açılacak içiniz. Şöyle bir deniz anası gibi bir şey çıkmış böyle. Hani artık böyle yavaş yavaş böyle hissediyorsunuz hayatınızın değiştiğini ve değişeceğini. Güzel şeyler çıkmış. Şöyle ikili ilişkilerinizde iki kişi var. Bakın siz veya yanınızdaki kişi, artık eşiniz, çocuğunuz, anne babanız, birisi bu. Ama siz hani bunu şey yapın, düşünün. Bakalım hani biri iki tane çıkmış kafası bir kişinin. Bir kişinin tek. Hayatınızdaki kişi olabilir. Bu çok ikilemde kaldığı bir konu var. Yani bir konuda çok kararsız. Ya da size karşı farklı davranıp karşıya başkalarına farklı davrandığı bir yüzü olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. O yüzden bir taraf arkasını azıcık ona dönmüş. Yani hani bu durum ikili ilişkide diğer kişiyi rahatsız ediyor. Bu ya kararsızlığı ya da ikilemde kalıp hani böyle dışarıya başka davranıp ona başka davranma şekli iki taraftan birini yoruyormuş gibi çıkmış. Bu durumu düzeltmek gerekebilir. Aslında ikilemde kalmak ve kararsızlık kötü bir şey değildir. Ya da işte bazen hep deriz ya, ya bana başka davranıyor, dışarıya başka davranıyor. Çünkü sizi sevdiği için size karşı tabii ki de insanlarla bu her zaman karakteri bozuk, yanlış diye anlamamak lazım. Çünkü sizi sevdiği için size daha farklı davranıp dışarıda sevmediği insanlara karşı herkese ederi kadar davranan insanlar var. Bazıları vardır düzdür. Hani herkese eşit davranır ama bazıları karşısındakinin ederi kadar davranmayı seçer. Yani kötü niyetli olmayabilir bu. Ama tabii bir taraf bozulmuş bu duruma. Hani belki bir şeyi sıkıntı ediyor olabilir. İkili ilişkilerde böyle çıkmış. Aile içerisinde de olabilir. Şimdi bu tarafta bakınca ya burada çok bariz bir deve çıkmamış mı? Bakar mısınız? Yani hani gerçekten çok bariz bir deve. Devenin üstünde de bir insan var. Oturmuş keyif yapıyor sanki. Bakar mısınız? Böyle ayaklarını uzatmış. Oh, keyif yapıyor. Çok büyük bir kısmet size doğru yaklaşıyor ve bu kısmeti ele geçirirseniz eğer hani böyle oh bacakları uzatıp bir keyif yapacakmışsınız gibi çıkmış. Yani inşallah öyle olsun. Bakın çok bariz. Şöyle görün istiyorum. Üstünde de bir insan böyle bacaklarını uzatmış keyif yapıyor. Çok büyük bir para, çok büyük bir iş, çok büyük bir yatırım, çok hayırlı bir insanla birliktelikte olabilir bu. Bir şey olacak ve sanki böyle keyif çatacaksınız. Hani böyle adım adım size yaklaşıyor ve tadını çıkartacaksınız. İnşallah öyle bir kısmetiniz olsun. Hani hepimiz de inşallah diyelim, niyet edelim buna. Gerçekten çok güzel çıkmış.
Önünde çok çalışan ve çabalayan bir insan var bakın böyle. Sanki böyle eli kolu sürekli bir şey tırmanıyor, yukarıya çıkmaya ve çabalıyormuş ifadesi var. Bu insanın arkasında bu deve. Eğer ki sizin bir konuda böyle çok çabaladığınız bir durum varsa, hani böyle iş için, eğitim için, bir ilişki için, herhangi bir şey için çok çabalıyorsanız onun karşılığında o deve gelecek sanki. Hani böyle mükafatınızı alacaksınız. Ben hep inanıyorum zaten. Bir ilişkiye çok emek verirseniz karşılığını tabii ki de olumlu alırsınız. Ya da işte bir işe çok büyük yatırım yapar, büyük emek verirseniz eninde sonunda karşılığını alırsınız. Yani bir konuda bir iş, hiçbir işiniz olmasa bile şu anda, hiçbir mesleğiniz olmasa bile bir şeye niyet edin. Yapabileceğinizin en iyisi olacağına 6 ay boyunca uğraşın, öğrenin. Emin olun uzmanlaşmaya doğru yol alabilirsiniz ve sonrasında o konuda para kazanmaya başlayabilirsiniz. Yani ama hayallerinizin, yapabileceklerinizin peşinden koşun. Kesinlikle ihmal etmeyin. Bir çaba ve çabanın karşılığı büyük bir kısmet deve çıkmış. İnşallah sizler için en hayırlısı olsun. Bakalım başka neler çıkmış burada. Şurada böyle bir eşek figürü sanki değil mi? Böyle bir eşek koşarak geliyor böyle size doğru. Eşek hep derim ya ben böyle hani tabiri caizse böyle biri eşeklik yapmış, bir hata yapmış. Size hata yapmış biri böyle dört nala koşuyor sanki. Koşa koşa geliyor. Büyük bir pişmanlık yaşayacak. Büyük bir hatasından dönecek. Sizi kırdığı, üzdüğü için çok pişman olabilir bu kişi. Böyle böyle koşa koşa geliyor. Ve önünde de bir telefon avizesi gibi çıkmış, böyle bir telefon haberini alabilirsiniz. Sonra koşa koşa gelecek. Sizden belki özür dileyecek. Yaptıklarından pişman bu kişi. Bir hatasından dönen bir insan çıkmış. Altında da bakın boynu bükük bir insan. Bence bu kişi çok pişman, çok üzgün, çok hissedecek ve duyacaksınız. Hani çok öncesinde de size yapmış olabilir ama bazı insanlar geç de olsa hatasının farkına varıp dönebilir. Böyle bir insanın varlığı çıkmış. Sonra bakalım neler var burada. Uzakta bir insan var. Bakın böyle çok uzakta ve tek başına bu kişi. Biraz yalnız kalmış, biraz sizi düşünen bir insan çıkmış. Hani bu böyle kötü niyetli değil, kötü bir nedenle çıkma, belki hayatınızdan uzaklaşmamış olabilir ama biraz yalnız kalmış. İnsana ihtiyacı var, belki yardıma, belki sizin onu aramanıza ihtiyacı var. Öyle biri varsa etrafınızda belki de siz aramalısınız onu. Biraz yalnızlaşmış bir insan var etrafında, insan arayışında. Hani böyle tanıdığınız biri varsa bence arayın, sorun, ilgilenin. Öyle bir insanın varlığı çıkmış. Şimdi şurada bir insan var böyle. Bu biraz kadın gibi, elbise gibi çıkmış böyle. Kafası yukarıya doğru bakıyor. Bakın böyle kendini beğenmiş bir kadın.
Yakın çevrenizde böyle kendini beğenmiş, biraz ukala, biraz hani böyle bazıları olur ya gereksiz yani hani olduğundan çok daha fazla kendini gören bir insan var. O insana hayat böyle bir ders verecek sanki. Bakın böyle bir şeyler silsilesi böyle arka arkaya uzantılı olacak bir şey. Böyle hani o bazen şeyi yaşamadan bilemez ya hani böyle başına bir şey, kötü bir şey gelecek manasında değil de bir hayat ona bir ders verir, bir deneyim yaşatır. Hani bilmiyorum, böyle hissettim. Böyle kafasını kaldırmış bir insanın böyle başında böyle bir şey yaşayacak ve onun haberini alacaksınız. Böyle çok burnu havalarda bir insan gibi çıkmış. Bakalım başka ne var şurada? Yani şuradaki şeyi böyle bir file de benzettim. Böyle filin kulağı ve böyle filin hortumu gibi. Şurada resmen bir insanı böyle filin hortumu suluyormuş gibi. Yani birisi aileden biri bence, bu çok haneye kısmına yakın biri. Çok şanslı olacak. Böyle fil berekettir, kısmettir. Böyle hani bereket yağacak üstüne. Bu kardeşiniz, siz, eşiniz, çocuklarınız, hani böyle yakın biri sanki. Böyle bir anda bir kısmetli bir şey olacak. Böyle fil çıkmış ve sanki yağdırıyor üstüne doğru böyle. Hani bir anda para gelebilir. Hayat mucizelerle dolu. Ben inanıyorum yani. Bir anda değişebiliyor hayatımız. Birinin hayatının çok değiştiğini, bir anda böyle ya girdiği işle ya birlikte olduğu insanla, kendi çabalarıyla, aldığı diplomayla bir şekilde yaptığı yatırımlarla böyle bir hayatının değiştiğini, çok bereketli bir döneme girdiğini göreceksiniz. Güzel bir döngüsü var sanki o insanın. İnşallah hayırlısı olur. Tabağımıza bir de bakalım. Tabağımızı yine kurutmuşum çünkü ben biraz böyle bunları beklettim. Ama şöyle bir bakalım ne çıkmış. Hiç böyle hareket etmedi çünkü. Şunu biraz şeye benzettim böyle hani böyle çizgi filmlerdeki bir balık balina gibi bakar mısınız böyle? Yine kısmet. Zaten bu falda bir deve de çıkmıştı, fil de çıktı. Her zaman bakın böyle çıkmaz, çok net çıktı bunlar. Bu da bu fal demek ki gerçekten sizin nasibiniz. Güzel, çok güzel şeyler çıktı. Bir kocaman bir balık ve temiz aydınlık çıktı. Ve şurada böyle namaza duran, dua eden bir insan var. Duanızdaki şeyle ilgili büyük bir kısmet size doğru gidiyor olabilir. Bakın böyle sanki namazda duran bir insan gibi çıkmış. Ve büyük bir balığı var arkada. Kısmeti var, nasibi var. Bence çok hayırlı. Bakın bu kısmetin arkasında da bir insan duruyor. Bu kısmeti ya o insan size getirecek ya zaten bir insanı dilediniz, o insan gelecek. Böyle bakın ayakta duran bir insan figürü. Ya o insanı dilediyseniz artık o nasibinizle karşılaşacaksınız ama dediğim gibi ya da bu kısmete yol açan, hani size bu kısmeti açan, kapıyı açan bir insan olacak. Sanki bağlantısı var yani bununla ilgili. Bu falımız da güzel çıkmış. Yine olumlu cümlelerle bitirelim ama çok da buna olumlu cümleye gerek yok. Kendisi baştan sona çok güzel çıktı. İnşallah şu anda o enerjiyi verelim hepimiz. İnşallah bunu tutanlar için çok güzel şeyler olsun.
Hayatınızda her ne istiyorsanız çabalayın ve hepsini elde edebilin. Hiçbir şekilde hayallerinizden vazgeçmeyin. Dilediğiniz her şey gerçek olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.